Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşanlarıma bakıyoruz. Gelin bakalım tavşanlar, gel buraya. <laughs> Ya bir dur yerinde. Gel bakalım. Şimdi şunu bir çekelim. Oo, burası ıslakmış anneciğim. Allah'ım ne kadar tatlısın. Kulağı da düşmüş benim fındığımın. Uy. Arkadaşlar Hollanda lop tavşanlarının kulağı düşük oluyor. Şuna bakın, kuzuya benziyorsun. Hadi git. Hadi git. Hadi git annem. Ben seni indireyim mi? Hadi gel ben seni indireyim. Hadi bakalım. Nereye? Hadi seni takip ederim. Ne yapıyorsun benim topumla? Ay sen de mi buradaydın annem? Gel buraya. Azıcık seni seveyim lütfen. Bu minnacık. Bu bir bebek. Bu bir bebek. Bu bir bebek bebek ya. Allah'ım işte bak. Uy uy bu minnacık. Küçücük bir bebeksin ya. Oy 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 oy. Hadi git. Seni de indirelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bunlar nereye gidiyor? Nereleri seviyorlar? Onlara bakacağız. 1. Koltuğun arkası. Koltuğun arkasına girmeyi çok seviyorlar. Merhaba. 2. Sehpanın altı. Sehpanın altına şu arkadan böyle giriyorlar. Sonra çıkıyorlar. 3. Koltuğun bu yanı. Buradan böyle giriyorlar. Sonra sehpanın altı. Sehpanın altını çok seviyorlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel, gel. Gel buraya ya. Nereye gidiyorsun? Benim tavşanım nerede? Pofu. Benimkinin adı Pofu. Reyhan'ınkinin adı Şila. Aslında Reyhan, biz Pati diyoruz Reyhan'ınkine ama Reyhan Şila diyor. Bence sizce hangisi daha güzel? Pati mi Şila mı? Yorumları yazın. Anneciğim bir çık artık oradan. Heh. Buradan böyle geliyorlar. Bak çıktı. Nereye? O gün kedi kaçırıyordu. Bu fıstık pofuyu. Bu pofuyu kedi kaçırıyordu arkadaşlar. Annem tırnaklarım çok uzun arkadaşlar. Tutamıyorum elimde. Uy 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 uy. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Uy diline bak. Aa, aa, uy. Wait. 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 Hadi bakalım. Git Hadi bakalım. Nereye gideceksin? Benimki Pofu koltuğun arkasında ve şu masanın altını seviyor. Bak gidiyor, bak gidiyor, bak. Bak şuna bak. Şu tatlılığa bak. Çok seviyor burayı. Dar alanları çok seviyorlar arkadaşlar. Bakın oradan giriyorlar. Buradan böyle çıkıyorlar. Ne oldu anneciğim? <laughs> Küçük. Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Ay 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 ay. Hadi gir buradan. Buradan gir hadi. Hadi oradan gir. Hadi dedim. O zaman seveceğim seni. Oy oy oy. Allah'ım. Bakın şimdi. Hadi. Çok güzel, çok. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama az önce elimi yalıyordu. Bu her zaman elimizi yalıyor. Arkadaşlar şuna bakın. Hadi yala elimi. Ama sen gitmek istersen böyle olmaz ki böyle, böyle olmaz ki böyle. Oy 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 oy. Anneciğim hala mı buradasın? Pofu. Allah'ım ayağa kalktı bakın. <laughs> Gel. Bakın ayağa kalktı. Çok tatlılar. Bu ayağa kalkışları çok tatlış ya. Kendini kaşıyor. Neyse orada temizlersin. Allah'ım orada ne yapıyor öyle? <laughs> Görüyor musunuz ya? Orada oturmuş kendini temizliyor. Fıstık ya. Anneciğim. Uy şuna bak ya. Şuna bak. Uy uy uy. Uy, uy, uy. Ay ayağa kalk hadi. Bak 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 ne yapıyor, ne yapıyor? Bilgisayar çantamdan ne istiyorsun anneciğim? Bir dakika gel bakalım. Annem canını acıtıyorsam özür dilerim. Dur. <gasps> Ne oldu bir tanem? Ay. Dur. Azıcık seni seveyim. Oy oy. Bak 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 bak. Bak oradan giriyor. Bak oraya gidiyor. Sonra şuralardan böyle geziyor arkadaşlar. Bak. Yaramaz yaramaz. Çok yaramazsınız siz. Çok. Arkadaşlar küçüğe bakıyorum ama gördüm orada bir tavşan gördüm ben orada. Allah'ım. Hadi ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hadi ayağa kalk, ayağa kalk anneciğim, ayağa kalk bir tanem. Nereye fıstığım? Ay. Gel bakalım, gel, gel. Ayağa kalk, ayağa kalk. Of. Neredesin?
Allah'ım ikisi de mi buradaymış? Hadi gel. Ya balkona <laughs> girmek istiyorsunuz biliyorum. Ama gelin. Lütfen, lütfen, lütfen. Çok tatlısınız siz. Aa. İkisi de oradalar ya. İkisi de orada ya. Yahu gelsenize. Hop. Kendilerini temizliyorlar. Hey bücürükler gelin. Gelin buraya. Anneciğim. Ne yapıyorsun? Üf ya bir gelmediniz. Arkadaşlar ben tavşanları artık alamıyorum. Onlar balkona çıkacaklar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.